Unutmayınız, bir kere satan yine satar. Vefasızlık imansızlıktır. İhanete iltifat ve ihtiramdır.
Anlamış olduk ki şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir.
İhanetle bin kere ihanet arasında hiçbir fark yoktur. Kulu kandıranlar Allah'ı nasıl kandıracaklar?
Geldiğimiz son noktada dün itibariyle altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir.
Masanın iradesinden ne yapıyor? Medet umuyor. Vah zavallı. Ne olacaksın haliniz ya? Yazık yazık. Hem de çok yazık.
Bozuk para cep deler, bozuk insan kalp deler, bozgun kafilesi ise sonunda elenip, silinip layık olduğu çöplüğe gider ve de gitmiştir.
Anlamış olduk ki kişisel ajandalar uğruna mübah sayılan kuyruklu yalanlar milletin kazandığı bir büyük hakikate tercih edilmiştir.
Unutmayınız ki bir defa satan her zaman satar, kendi arkadaşlarına ve partisine ihanet eden fırsatını bulursa milletine de ihanet etmekten kaçınmaz. Bu tipler aslında bizim muhatabımız değildir. Ancak evimizin camına iki de bir taş atanın da alnını karşılamak, haddini bildirmek ana vazifemizdir. Bu şahsa sesleniyorum. Kayyumu falan geç. Partine doldurduğun askeri ve siyasi casuslarla birlikte geçmişte yönettiğin bakanlıkları hangi örgütlere peşkeş çektiğini adam sana açıkla. Ne kadar kepazelik, ihanet, skandal, travma varsa maruz kaldık. Hamdolsun hepsinden alnımızın akıyla çıktık. Oyunları tümden bozduk. Unutmayınız, bir kere satan yine satar.
Şimdi sizlere Nasrettin Hoca'nın meşhur bir fıkrasıyla altılı masanın durumunu izah etmek istiyorum. Hoca ihtiyaca binaen komşularından birinden borç almak zorunda kalmış. Ancak daha vadesi gelmeden adam alacağı için hocanın kapısını aşındırmaya başlamış. Yine bir gün adam borcunu istediğinde hoca şu anda yok ama demiş, çok yakında ödeyeceğim. Buna rağmen adam bırakmamış hocanın yakasını. Söyle hoca, ne zaman vereceksin? Kimden bulup vereceksin borcunu diye üstelemiş. Hoca, bak komşu, kapının önüne çalı ektim.
Adam niye diye sormuş. Koyun sürüsü geçerken yünleri çalıya takılacak demiş hoca. E sonra diye merakla sormuş adam. Hoca da bizim hatun bu yünleri toplayacak, yıkayacak, tarayacak, eğirecek, ben de götürüp pazarda satacağım. Senin paranı da işte o zaman ödeyeceğim demiş. Bu cevap üzerine adam katıla katıla gülmeye başlayınca hoca be halden bilmez demiş. Gördün, peşin parayı böyle gevrek gevrek gülersin değil mi? Evet, altılı masanın Cumhurbaşkanı adayını belirleme meselesi de hocanın borcunu ödeme fıkrası gibi ilerliyor. Güya seçim tarihi belli olsa adayları hazır. Ama tarihi zaten belli olan seçimler için ortada aday yok. Kendilerine adayınızı nasıl belirleyeceksiniz diye sorulduğunda Nasrettin Hoca'nın borç ödemesinden daha muğlak cevap veriyorlar. Önce oturma sırasında anlaşabilirsek bir araya geleceğiz diyorlar. Sonra yine başarabilirsek ilkeleri, prensipleri, öncelikleri belirleyeceğiz diyorlar. Ardından uzun bir aday listesi çıkaracak. Her adayın artılarını ve eksilerini tespit edeceğiz diyorlar. Şayet masanın etrafındakilerden biri arıza çıkarmazsa uzun listeyi biraz daha kısaltacağız diyorlar. Kısa listedeki adayları herkes irtibat halinde olduğu yabancı büyük elçilere sunacak, onların icazetini ve kararını bekleyeceğiz diyorlar. Tüm bunları atlattıktan sonra adayları tekrar görüşecek, tekrar tartışacak, yeniden masaya yatıracağız diyorlar. Bu süreç içinde şayet seçimi kaçırmaz, sandığa gitmeyi de unutmazsak milletimizin huzuruna bir adayla çıkacağız diyorlar. Velhasıl Nasrettin Hoca'nın ektiği çalılarla borcunu ödeme ihtimali altılı masanın Cumhurbaşkanı adayı belirleme ihtimalinden daha fazladır. Aylarca masada kimin nerede oturacağının kavgasını vermiş bir curcuna ittifakından başka ne beklenebilir ki? Henüz kendi temel meselelerini çözmeyi beceremeyenlerin milletimizin sıkıntılarına derman olması mümkün mü? Her hafta bir skandalla, bir kumpasla, bir siyasi ayak oyunuyla gündeme gelenlerin bırakın seçimi, daha önce ifade ettiğim gibi iki bin yirmi üçü görmeleri dahi muhaldir. Değerli arkadaşlar, altılı masa tarafı adaylarını açıklamama stratejilerinden birinin de yıpranma korkusu olduğunu söylüyor. Neymiş? Şayet adaylarını bugünden ilan ederlerse bir sene içinde o isim yıpranabilirmiş.
Bu nasıl aday ki ismi gündeme gelir gelmez hemen yıpranıyor? Bu nasıl aday ki millet tanıdıkça sevme, teveccüh etme yerine ondan soğuyor, sırt çeviriyor? Bu nasıl aday ki zaman geçtikçe güneşi görünce eriyen buz misali itibar ve zemin kaybediyor? Bu nasıl aday ki siyaset sahnesinde kaldıkça boyası dökülüyor, makyajı akıyor, gerçek yüzü ortaya çıkıyor? Anlaşılan o ki bunlar defolu ürün satan gözü açık tüccar misali el çabukluğu ve katakulli ile adaylarını sandıktan çıkarabilme peşindeler. Şark kurnazlığı hesaplarıyla sadece kendi seçmenlerini değil, milletimizin tamamının basiret ve ferasetini hafife alıyorlar. Milletimiz bu abra kadabra siyasetinin defterini düreli çok oldu. Sandıkta seçmeni aldatmaya çalışanlar aslında kendi çapsızlıklarını, kendi kifayetsizliklerini ortaya döktüklerinin farkında değiller. Biz ise milletimize olan saygımız gereği yaptığımız çağrılarla Bay Kemal başta olmak üzere C H P'yi ve altılı masayı bu cendereden, bu utanç girdabından kurtarmaya çalışıyoruz.